Sané'nin Sané'den başlayalım. Zamana ihtiyacı var.
Evet.
Ee, hem alışma süreci hem yeni bir takım hem de fizik olarak maç temposunu geri kazanması lazım. Güçlenmesi lazım. Sané çok beklemiyorum ama orada şöyle bir problem, yani problem diyeyim, Galatasaray'ın forveti Osimhen olacak mı?
İlk lig maçında bekliyor musun?
Hı hı. Onu bilmiyorum daha. İlk lig maçında.
Zor.
Zor.
Riske atmayacaktır bence.
Evet, yani Icardi zaten Eylül ortası en az diyoruz.
Evet.
E diğer tarafta Osimhen'in maç temposu olmadığı için hemen sahaya süreceğini düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Orada yani Barış Alper oynarsa o zaman arkası ona göre şekillenir ama Osimhen geldikten sonra Sané zaten net on bir oyuncusu olacak.
Yani o hücum hattında Şalay'a çok fazla şans verdi hoca. Hem hazırlık maçlarını düşündüğümüzde.
E, evet.
Ligin ilk haftalarında da Şalay'ı bence o hücum bölgesinde göreceğiz diye düşünüyorum.
E, göreceğiz. Daha hazır, daha kampı tam yapmış, fiziği iyi.
Hı hı.
E, istediğin zaman sağ beke çekebileceğin ya da orta sahanın göbeğinde kullanabileceğin bir oyuncu. Muhtemelen Yunus'u on numara formatında kullanacaktır hoca.
Hemen farkını hissettirdi o mücadelede oyuna girince. Sen de bilmiyorum fark ettin mi, Yunus en hazır oyunculardan biri.
E, hazır. Geçen sene bak geçen sene Galatasaray'ın şampiyonluğu biraz daha erken ilan etmesi Yunus'un işine geldi. Hemen gitti, ameliyatını oldu.
Doğru.
Kampa yetişebildi. O süreç mesela bazı şeyler birbirini tetikliyor. Yunus'ta da bu var. E, kampa geç katılmayınca çok daha rahat bir şekilde hareket etti ve fizik olarak da biraz geçen senenin de başını andırıyor sanki.
Doğru, evet. Şimdi transferi konuşacağız tabii ki. Okan Hoca'nın tercihlerine de bakarız. Ee, ama neler söylemiş bu Lazio mücadelesinin ardından transferlerle ilgili bilgiler verdi. Hangi bölgelere takviye istediğini ve istemediğini de söyledi. Ekranlarınıza getirelim açıklamaları. Teknik direktör Okan Buruk'un maç sonu açıklamalarına baktık. E, transferde tabii ki öncelik kaleci, bunu biliyorduk. Stoperin de olduğunu biliyorduk ama orta saha transferiyle ilgili bir düşüncemiz yok dedi. Sen şaşırdın mı bu cümleye?
Şimdi Galatasaray'da taraftar hep orta sahaya transfer ister. Okan Hoca da hep istemiyormuş <laughs> gibi bir e, ortam oluşur.
Evet. <laughs>
Yani şimdi açık konuşalım.
Evet.
Transferin ucu bucağı yok. Ama diğer tarafta e, bir de limitler ve sınırlar var. Şimdi taraftar istiyor. Mesela birçok e, sokakta işte benden bilgi isteyen tanıdıklarımıza, halka neden olduğunu anlatınca aa öyle mi diyor. Şimdi taraftar istiyor. Yabancıları sayıyorsun Galatasaray'ın elindeki. Belli bir limitte tutman lazım.
Evet.
E, diğer tarafta bazı oyuncuları mesela şimdi Salah'ı diyoruz. E, Salah'ı sağ bekte de kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Orta sahanın göbeğinde de kullanabiliyorsun.
Okan Hoca seviyor böyle joker oyuncuları.
Yapmak zorundasın. Çünkü belli kısıtlamaların olduğu bir e, kural silsilesinde diyeyim. Farklı işleri yapman lazım. Çünkü elimizde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon için çok fazla yerli oyuncu yok.
Mesela hep yabancı sınırı tartışılıyor ya. Alt taraftaki takımlar, ilk beş dışındaki kalan takımlar yeterince üst klasmana Türk oyuncu yetiştirmiyor. Milli takıma Türk oyuncu yetiştirmiyor. Bu zaten biraz bu e, çemberin kırılmasına engel oluyor.
Hı hı.
E böyle olunca elindeki limitli yerli oyuncuları çok daha kıymetli hale getirmeye çalışıyorsun. Evet. O yüzden de orta sahaya bir transfer. Yerli oyuncu alman lazım orta sahaya.
Hı hı.
E bakıyorsun yok. Zaten elinde oyuncular var. E, diğer bölgelerde daha acil eksiklerini şimdi yabancı kaleci alacaksın.
Yani hep o İlkay'ı, Hakan'ı konuştuk ya mesela Galatasaray için.
Ama yüksek maliyet.
Çok yüksek. Ama taraftar hep o bölgenin bir dolmasını bekledi yani.
İster. Ya tabii ki ister. Herkes Hakan Çalhanoğlu ister, İlkay ister ama şimdi kaleci alman zorunlu. Yabancı olacak mı? Olacak değil mi?
Olacak.
Bir.
Öyle gözüküyor.
E, sağ bek istiyorsun.
Hı hı.
Yerli sağ bek var mı? Yok. Yabancı alacaksın. E, sol stoper istiyorsun. Yerli var mı? Yok. Yabancı alacaksın. Üç tane daha yabancı oyuncu alacaksın. Acil.
Evet.
E bir de dördüncü orta sahaya alırsan kimi göndereceksin?
Zor.
İşte burada takılıp kalıyorsun. O yüzden yani istemiyor değildir hocalar. Bütün teknik direktörler transfer ister zaten. Daha iyisini ister. Ama ihtiyaç olur mu sezon içinde? Kesin olur. Oraya ister takım içinden, ister ligdeki yerli havuzundan oyuncu içeri atman gerekiyor Galatasaray'ın.
Evet.
Yoksa Lemina, Torreira ve Sara'yla o bölgeyi bütün sezon döndürmen mümkün değil. Berkan mesela var.
Hı hı.
Ee, çok büyük bir yetenek, çok büyük teknik bir oyuncu değil ama görev adamı mı? Evet. Sol bek mi? Kullan, kullanır. Oyna orta, orta sahada oynar. Berkan'ın da ayrılma isteği var.
Berkan dedin, e, İspanyol medyasında bir haber çıkmıştı, biz de aktarmıştık sizlere. Espanyol kulübünün Berkan'ı istediği yine söyleniyor.
Hı hı.
Şöyle detaylara da bir bakayım. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıldığı söyleniyor haberde. Teklifin içerisinde bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay hakkı bulunduğu da vurgulanmış. Ee, Okan Hoca'nın onu tutmak istediğini biliyorum benim duyduğum ama.
E, biraz önce saydığımız o joker işi.
Evet.
İşte her yerde oynatabilme, farklı alanlarda kullanabilme ve yerli olması. E, bunlar hep hocaların baktığı şeyler. Okan Hoca mesela e, transfer dönemi bittikten sonraki röportajlarına dikkat ederse herkes bazı oyuncuları neden tuttuğunu, hani herkesin gitmesini beklediği isimleri niye kadroda istediğini hep anlatır.
Hı hı.
E, Berkan da o tipte bir oyuncu ama tabii ki oyuncu gitmek istiyorsa, oynamak istiyorsa düzenli diyecek bir şey yok.
Evet. Peki sağ bek konusunu biraz konuşalım. Mesela Lazio mücadelesinde Kaan Sané ikilisi vardı sağ koridorda.
Hı hı. Evet.
Bence en çok aksayan yerlerden biri de orasıydı gibi hissettim. Ee, Kaan kullanıyor evet. Ee, şimdi Frankowski ile e, yollar ayrıldı.
Gidiyor. Gitti evet.
Köhn var orada kullanabilecek yine bir oyuncu.
Hı hı.
Ama bir transfer gerçekleşecek. Peki net e, bir sağ bek mi alınması planlanıyor sence? Çünkü benim anladığım daha çok yine joker bir oyuncu mu istiyor acaba Okan Buruk?
Şimdi bir kere Kaan normalde sağ bek değil, sağ beke devşirdi Galatasaray.
Evet, evet.
E, Köhn zaten sol taraf oyuncusu zorunlu zaman zaman. Metehan'ı denedin orada. Hı hı. E, bir kere Galatasaray yanlış transferden vazgeçecek. Yüksek maliyet. Mesela Jelert'i aldınız. Çok genç yaşta on bir milyon euro maliyeti var ve hiç kullanamadınız. Şimdi bunlar hata. Frankowski'yi aldınız. Şimdi zarar etmedi Galatasaray bu sefer ama yüksek bir maliyetle aldınız hı hı. ara transferde. E bunları yapıp yapıp bir türlü tutturamayınca da sürekli yeni oyuncu almak gibi lüks, sınırsız bir para yok. Hı hı. Sağ beke yabancı bir oyuncu alacaksınız. Boey bekleniyor. Başka mesela Singo ismi konuşuldu ki tam sağ bek değil.
Evet.
Şimdi hep devşirme, hep onu orada oynatırım, bunu burada oynatırımla değil de biraz daha net sağ bekimiz budur. Net bir şekilde bilmek lazım. Yani onu farklı yedeklersin ayrı. O yüzden Galatasaray önce kaleci, sonra sol stoper, en son aşamada da sağ beke bakacak. Biraz Boey'den de böyle bir umutlu bekleyiş var. Vakit geçtikçe Galatasaray orada bir güçleniyor gibi.
Yani gönderdiğiniz oyuncuyu da tekrar geri almak.
Şimdi e, ben paraya bakarım burada.
Evet, iyi bir paraya gitti.
İyi paraya sattın, gidip de uygun maliyetle kiralarsan bence gayet mantıklı olur.
Hı hı.
Çünkü Boey'e ben bonservis e, ben olsam vermem. Çünkü sakatlık ihtimali var.
Daha az riskli olarak mı bakılıyor sence? Hani ligi biliyor, daha önce burada çalıştı.
Ben az riskliden değil, Okan Hoca'nın sevdiği tip haline döndü Boey.
Hı.
İlk, gel, ilk tanıştıklarında diyeyim, ilk Okan Hoca geldiğinde öyle değildi. İkisi arasındaki toparlandı. İleride basan, e, topu kaybettiği anda kazanma saniyesi çok çabuk olan, hızlı müdahale, müdahale ederken gücüyle de bunu yapan bir oyuncu haline geldi. Okan Hoca'nın istediği profil olduğu için.
Peki Lazio mücadelesinde e, defans problemi olduğunu düşünüyor musun? Mesela bir izleyicimiz demiş ki Kadir Bey, Galatasaray'ın geçen yılki gibi defans problemi devam ediyor. Özellikle Avrupa maçlarında bence sol bekte Eren Elmalı da yetersiz kalabilir demiş.
Kalabilir, haklısınız ama sınırsız bir oyuncu <laughs> durumu yok. Eren de ligin en iyi sol beklerinden biri Türk olarak.
Evet. Evet. Ki sol bek bulmanın bu kadar zor olduğu bir dönemde.
Evet, hem yerli hem sol bek. Orada Jakobs'la düzenli değişerek oynayacaklar. Şampiyonlar Ligi'nde de hani Jakobs'u daha rahat tercih edebilirsiniz ee, sınırlamalar sebebiyle.
Hı hı.
O yüzden Galatasaray'ın o bölgede hiçbir düşüncesi yok. Hatta elinde Köhn de var. Köhn'ü satmaya çalışıyorlar.
Evet.